Herkese yepyeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Bugün Hyper Front oynuyorum. Hyper Front. Şimdi Hyper Front'ta biraz geliştik canım. Şimdi Hyper Front'ta adamları ezmeye geliyorum. Full gerçek. Önceki maçta full gerçek. Yendik. Ole. Şimdi. Aha. Girdi. Anlık benim tip. Şimdi ben ne oynayayım? Ben aslında genelde bu karakteri oynuyorum. Bu karakteri oynuyorum. Oo, bizim takım güçlünün güçlüsü anasını. Hepsi bu karakterlerin bir tanesi bende yok sadece. Hop, bizim takım çok güçlü. Karşı takım Reyna mı? Valorant'ın bir şey işte değişi. Reyna mı bu arada o cidden? Reyna değildir inşallah. Reyna olursa içimizden geçer. Delip geçer. Reyna'yı bilmeyen o. O Reyna var ya, o Reyna. O Reyna. Ne haber bize o Reyna? Hop, hadi hadi. Daha çok var ya. Eğime bak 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 bak. Eğimi izle. Şöyle iki yapayım şöyle. Eğimi izle ya bak. Bak şöyle adamla bire kalınca direkt. Ay lan zıplamıyor. Oy o neydi? 7. Ay ne oluyor? 7. Güzel öldü. Hadi. AFK'nız yok. Burada. Dari. İyi. Nerede sıkıyor? Hop aldık. Ne oldu lan? Tip. Evet. Şimdi ben M4A1 çekeceğim. Bir de şu buz duvarını alacağım. Seviyorum ya.
Şunların çok harcamayayım. Pistol kullanayım. Hop. Hop hop birader. Sen bir dur. Bir sakin. Bir sakin birader. Şuradan oynayacağım. Oradan gitmeyin. Duvarı kırmayın. Biteriz. Biteriz. Yapma yapma yapma. Geleceksin oradan illaki. Oha! Yok anasının. Adam istersen kanka sen beni gel. Kafama vur anasını. Tamam mı? Adam bana ejderha attı bildin lan. Kafama ejderha yolladı. Ejderha da az vuruyor mu? Vurmuyormuş. Aa bak adamlar neyin şeyinde pusuyor. Beyin. Bazı kişilerin kullanamadığı şeyi yapıyorlar. Ay ay. Çok güzel, çok güzel. Bu karakter mi güzel yoksa kendisi mi oynuyor acaba? Bence kendisi oynuyor. Bu kadar iyi. Çünkü bu karakter bende var. Kazandık işte. Ne güzel. Kuramadınız mı? Kuramadınız. Bu saatten sonra kuramaz. İmkan vermiyorum kuramaz. Ve kazandık. Bir sorun yok. Hala çok iyiyiz. 2-0. Hop. Ben gene M4A1. Ay para biriktireyim biraz oğlum. Bu ne? Bak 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 bak. Eğime bak. Bir dakika. Ben hemen şuradan şunu böyle göndersem. Bir dakika. Ben şunu bir alayım. Direkt bunu atacağım böyle kafalarına. Hop attım.
4 kills remaining.
Ben şunu bir alayım.
3 kills remaining.
Oğlum bunların hepsi buradan gitti değil mi? Neredeyse. Hop bomba orada. Spike orada. Ay! Şansa bala. Sen ne yapıyorsun anlamadım onu da. Hop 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 hop. Evet. Paramız var. Şimdi bundan al. Yeter.
Hop. Bu pistoda desen yok ya, bunda var. Ama süreli ya. O sıkıntı. Süresizini de alırım, bir sorun yok. Hop. Aa, harekete bak.
Round start. Blizzard incoming. Three kills remaining.
Kafana. Yok, bunu atmayacağım.
One enemy remaining. Round win.
AFK'ları varmış, onu da merak ettim. Abi buradan çok adam geliyor ya.
Get ready.
Oraya gitmem lazım benim. Hadi sizin için bir keskin nişancı lan. La bak sana şu desene be. Bir dış görünüşe bak. Elimde bak. Üf. Silah göstersene ama. Ay. Neyse, çok önemli bir şey değil. Ben şimdi sadece adamların kafalarının uçlarının gelmişinin geçmişini görmek istiyorum. Hop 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 hop.
Round start.
Hop, ben de geliyorum. Şuradan bir kafa. Görmedim mi be? Ah? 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 Ne oluyor aga? Biz bu maç bok gibiyiz. Ben bir daha sniper elime almayacağım. Bak ben öldüm. Takım kaptanı gitti. Direkt herkes GG. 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 Hop, bomba düştü. Bu hep bombanın başında bekliyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Öldün. Ölmedi. Hop, jet de gitti. <laughs> İyi ki karşıda Reyna yok. Yoksa işimiz bitti bitti bitti.
30 seconds left.
O neden zıplıyor ya? Ben bunu izlemeyeceğim. Bakayım ne yapıyor? Ben çıktım izlemeden, anasını bu geldi. Arkamdan gelecek bence ya. Ya da bence kız vuracak.
10 seconds left.
Kız vuracak bence. Ya AFK doğru ya. AFK AFK. AFK'yı da kimse mi düşünemiyor.
Time's up. Operation succeeded.
Hop. Heh. Kolsuz. Ben senin kolunu ya.
Get ready.
M4 abi çek. Hop söyle. Hop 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 hop. Da da. Da. Baksana eğime ya, bak bak. Ben kıpırdarken eğim. Gördün mü eğimi? Hareket ederek gitmeyeceğim bu dünyada birader. Buradan gideceğiz de şimdi. Benim tam şuraya bir tane atmam lazım şey. Hayır. Hop kafana. Hop. Hop. Efsane. Bunlar iki kişi mi kaldı lan? Umarım iki kişi kalmamışlardır. Üç kişiler. Adamlara oyunu sildirdik. Lobi lobi. Yallah lobi. Bak şu hareketi çok sevdim ben. Hop. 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 En güzeli bu. Bak bir de bıçak çıkıyor. Hop hop. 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 Nereye geldim ben? Sen şunu ay. Oğlum. Ne yaptın? Evet. Haftan MVP bitti oyun. Bitti mi lan? Bitmedi. Hop, izleyenler çıkmasın. USP. Hop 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 hop. Da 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 da. Alayım mı? Aldım. Ben kuracağım la bombayı. B'ye koş. Koş B'ye koş. İlk önce ben şunu atmam lazım adamların kafasına. Adamlar iki kişi kalmış zaten la. Adamlar iki kişi kalmış. Aga be. Dur bakayım bir şey deneyeceğim. Buradan adamın kafasına gider mi? Ne oldu? Bir şey olmadı herhalde.
One enemy remaining.
Ne oldu lan?
Victory.
Oley. Oley. Bakayım bir maçımız daha var mıymış? Birader bakayım. Yok bir maçımız daha. Hadi lan olsun olsun. Almasın almasın. Evet bakalım ben ne yapmışım. Yargı dağıtmışımdır kesin. Hop hop beleşe. Beleşe beleş. Hop geç. Sen geldin birader geç. Şimdi skip.
Buradan tarayarak. Evet. 9 level oldum. Bakalım. Başka başka. Neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.